Arkadaşlar, Shiba Coin ile ilgili biz ne söylersek söyleyelim aslında gerçekleri bizden saklıyorlar. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekler bizden saklanıyor. Hani biz burada Shiba, vay efendim yüzde iki bin yanma oranı artacak veya trilyonlarca yakım gelecek veya Shiba'dan hani e, hiçbir şey olmaz. Hani amaç burada yatırımcıları bezdirmek, bunaltmak. Hani biz burada Shiba bir sent olur mu? Bir kuruş olur mu? Bir T L olur mu? Ya da bir dolar olur mu diye konuşuyoruz. Hadi bir doları bir köşeye bırakın. Şimdi bakın burada ben konuyu nereye bağlayacağım? Beni iyi dinleyin. Hani biz burada vay efendim Shiba'nın arzı beş yüz seksen dokuz trilyon, işte bir dolar olursa piyasada bu kadar para olmaz. Herkes zengin olur da. Arkadaşlar, bu düşünceyi zamanında niye SafeMoon veya Apecoin hakkında düşünmediler? Biliyorsunuz SafeMoon ilk çıktığı zaman ee, biliyorsunuz bol sıfırlı tokendi. Aynı Shiba'nın kaderini yaşadı. Ne oldu sonrasında? Safe Moon'dan hiçbir şey olmaz. İşte cacık bir token. Yani insanlar resmen alay etti. Ne oldu? SafeMoon'a yatırım yapan insanların yüzde kırkı zengin oldu. Milyarder oldu ya, milyarder. Ne yaptılar? SafeMoon'u zamanında aynı Shiba gibi bezdirdiler. Herkes sattı çıktı. Geri kalan ufacık bir topluluk, yani topluluk, tamam mı? Ş-, e, Shiba Coin diyecektim. SafeMoon tutan küçük bir topluluk ne oldu? Bir sent olur mu? iki sent olur mu derken SafeMoon iki dolarlara, üç dolarlara kadar çıktı ya. Zamanında SafeMoon'la ilgili çok fazla manipülasyon haber yapılarak yatırımcıları bezdirdiler. Aynı Shiba gibi. Hiç kimse bana demesin ki Shiba'nın arzı beş yüz seksen dokuz trilyon. Eğer Shiba bir dolar olursa bu kadar para olmaz. Yok, var arkadaşlar. Gerekiyorsa dolar bas-, basarlar. Yani gerekiyorsa şu anki piyasada ne kadar dolar varsa onun on katı kadar dolar basıp piyasaya sürerler. Ama yine de Shiba'yı bir dolar yapabilirler. Yani biz burada hani Shiba'nın bir dolar olmasını bekliyoruz diyoruz ya veya bir sent olmasını bekliyoruz diyoruz ya. Demek istediğim kasıt şu, hani bizden gerçekleri saklıyorlar derken şunu kastediyorum ben. Cümlelerimi dikkatli dinleyin. Shiba'nın buradaki amacı aslında bırakın bir doları, bırakın bir lirayı, bırakın iki doları.
Shiba burada isteseler, buradaki amaç aslında Shiba'yı altı yedi dolar yapmak ama ne dedim sizlere? Şu anda e, yatırımcıyı bezdirme, yani bir silkeleme ama çok sert bir silkeleme gelecek. Artık Shiba yatırımcıları gerçekten bunalıp, çünkü çok fazla Shiba tutan var. yediden yetmişe, gencinden yaşlısına, bu işten anlayan anlamayan herkes Shiba tutuyor cüzdanında. En kötüsünün cüzdanında iki milyon üç milyon Shiba var. E ne olacak? İnsanlar bezdirip e, Shiba'larını sattırıp trilyonlarca coin yakımı gelip bir bakmışsın bir sabah kalktığın zaman bırak bir doları, Shiba iki dolar veya bir buçuk dolar veya beş dolar olarak görebilecek bir potansiyele sahip bir sistem içerisinde biz oyun oynuyoruz. Bu sistem tabii ki de kripto para piyasası. Yani aslında Shiba üzerinde gerçekten çok büyük oyunlar oynanıyor. Çok büyük projeler var. Ee, geleceği gerçekten çok parlak ama bize bunu aksetmiyorlar. Biz istiyoruz ki ama Shiba'dan bir cacık olmaz. Satalım, çıkalım, başka tokene yönelelim. Bunu istiyorlar. Ha, bunu isteyen Shiba'nın e, kurucusu değil. Kripto para piyasasına yön veren balinalar böyle olmasını istiyor. Bunun içinde Elon Musk da dahil. Bunun içinde e, Justin Sun da dahil. Bunun içine balinalar da dahil. Bunun içine adı sanı duyulmayan, bu piyasaya yön veren çok büyük kodamanlar, çok büyük zengin iş adamları var. Bu işin içine bunlar da dahil. Bu işin içine Luna'nın C E O'su da dahil arkadaşlar. Demedi, yani şöyle söyleyeyim sizlere. Demedi demeyin. Ben zamanında söyledim. Hani bu tarz, hani şu an ben ne anlattım sizlere? Bununla ilgili ileride söylentiler daha fazla yükselirse veya hani belki şöyle söyleyeyim. Ee, tamam hani bir dolarlar şu an hayal, büyük hayal ama e, hani yüksek kazançlar hayal değil. En azından bir dolar olmasa bile Shiba güzel yerlere gelecek. Şöyle söyleyeyim sizlere, Shiba üzerinde oynanan oyunları aslında az çok tahmin, hepimiz tahmin ediyoruz. Ama gelecek günlerde sizlere Shiba ile ilgili görsel olarak, şu an telefondan video çekiyorum. Bilgisayarda görsel olarak nasıl oyunlar oynanıyor, nasıl gerçekler saklanılıyor, sizlere bununla ilgili daha kapsamlı, daha detaylı bir video gelecektir. Son olarak şunu söylemek istiyorum. M E X Global borsasında yüzde kırk daha fazla kazanç elde etmek istiyorsan, yüzde kırk daha az referans pardon komisyon e, ödemek istiyorsan benim bu videonun açıklamalar kısmında benim M E X Global Borsası referans kodlu linkine tıklayarak e, M E X Global Borsası'na üye olup K Y C'nizi tamamlayıp dilediğiniz kripto para birimiyle yüzde kırk daha fazla sahip olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Birkaç gün sonra sizlere Shiba ile ilgili bomba gibi videolar gelecek.